Arkadaşlarım selamlar, sevgiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Zikri Sezgin ile matematik ekranlarında bugün sizlere 3-4-5 yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir soru çözdüm. Bu sorumuz hem fonksiyon grafikleriyle alakalı hem de limit ve sürekli ile alakalı önermeli bir soru arkadaşlarım. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Zaten soruyu şu an ekranda görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım ÖSYM bu tarz soruları soruyor. Bu tarz sorularda ezber yapan arkadaşlarımızı, yorum kabiliyeti zayıf olan arkadaşlarımızı direkt eliyor. Çünkü bir tane bir yargı koyuyor. Bize kolaymış gibi geliyor aslında ama içinde incelememiz gereken durumlar oluyor. O yüzden bunlara dikkat etmemiz lazım. Direkt böyle hemen doğrudur, yanlıştır demektense doğru olanları ispatlamamız, yanlış olanların da niye yanlış olduğunu göstermemiz gerekiyor ki soruyu doğru bir şekilde çözelim. Şimdi burada bir tane bir fonksiyonumuz var. Fonksiyon tanım kümesindeki bazı gerçel sayılar için sürekli değil iken diyor. Yani diyor ki fonksiyonum diyor her gerçel sayıda sürekli değil diyor. Tamam. Şimdi karşımıza bir tane f mutlak değer x fonksiyonu çıkıyor. Bir de arkadaşlarım f mutlak değer x fonksiyonu çıkıyor. Bu fonksiyonlar da tüm gerçel sayılarda sürekliymiş. Buna göre bunların hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlarım burada düğümü sanki şu fonksiyon çözecek gibi. Niye bu fonksiyon çözecek? Şimdi arkadaşlarım ilk önce şunu hatırlayalım. Elimizde fx fonksiyonun grafiği varken biz f mutlak değer x fonksiyonun grafiğini nasıl çiziyoruz? Bunu bir hatırlamaya çalışalım. Arkadaşlarım elimizde bir tane bir ne olsun? Fx fonksiyonu olsun. Diyelim ki mesela fonksiyon şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin. Tamam mı? Şimdi bu fonksiyonun biz bu fx fonksiyonu iken f mutlak değer x'i çizeceğimiz zaman şunu yapıyoruz. Y ekseninin sol tarafında kalan parçasıyla hiç ilgilenmiyoruz. Niye biliyor musunuz? Şundan dolayı. Şimdi örneğin ben burada bir eksi 1'in görüntüsünü bulmuş olsam. Eksi 1'in görüntüsü buradaki değer oluyor. Ben mutlak değer eksi 1'i bulduğum zaman bu otomatikman beni kime götürüyor? F1'e götürüyor. Yani bulacağım yeni bir fonksiyonda, çizeceğim yeni fonksiyonda artık benim için eksi 1'in görüntüsünün hiçbir hükmü yok. Buna bağlı olarak eksi 2'nin, eksi 3'ün ve negatif reel sayıların hiçbir hükmü yok. O yüzden diyoruz ki biz fx fonksiyonun grafiği varken eğer biz f mutlak değer x fonksiyonun grafiğini çizmek istiyorsak y ekseninin sağ tarafında kalan parçasını siliyoruz. Yani şunu ben bir daha şöyle yapalım. Çizelim arkadaşlarım. Y ekseninin sağ mı dedim ben ya? Yanlış dedim. Özür diliyorum. Y ekseninin sol tarafında kalan parçasını siliyoruz arkadaşlarım.
Burayı siliyoruz. Pekala sağ tarafındaki parçası ne oluyor? Şimdi f eksi 1'in görüntüsü mutlak değer içinde f1'e mi eşit olacak? Evet. Yani aslında buradaki eksi 1'in görüntüsü buradaki 1'in görüntüsü. Eksi 2'nin görüntüsü sağ taraftaki 2'nin görüntüsüyle aynı değere gelecek. O yüzden bu y ekseninin sağ tarafındaki parçanın da y eksenine göre arkadaşlarım simetrini alıyoruz. Yani bunun y eksenine göre simetriyi şöyle, bu parçanın da arkadaşlarım şöyle bir şey. Yani fx varken f mutlak değer x böyle çiziliyor. Bu bizim için nedir arkadaşlarım? Bir hatırlatmadır. Şimdi bu tüm gerçel sayılar sürekliymiş. Şimdi arkadaşlarım yani bu artık bizim için ne oldu? F mutlak değer x oldu. Bu tüm gerçel sayılar sürekli ise aslında şu yorum yapabilir miyiz? X'in sağ tarafı için hiçbir sıkıntı yoktur. Çünkü şurası, şuradaki fonksiyonumuz tüm gerçel sayıda sürekli olsun ki bunun simetrini aldığım zaman y eksenine göre yine tüm gerçek sayılarda sürekli olacakmış. Şunu diyorum o zaman. Bu fonksiyonumuzun pozitif reel sayılarla herhangi bir karışıklığı yok. Yani bu fonksiyon pozitif reel sayılarda sürekli. Sürekli ise limiti de var. Gel bakalım birinci yargımıza. Ne diyor? Her pozitif a gerçel sayısı için limit x a'ya giderken fx eşittir fa'dır. Yani demek istiyor ki a'da bu süreklidir. Sürekliliğin tanımı kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü niye? Ben burada zaten yorumumu yaptım. Tamam. Şimdi bana bu bilgi bunu sundu. Yani pozitif gerçel sayılar için bu fonksiyon süreklidir bilgisini sundu. Şimdi gelelim f mutlak değer x'e. Arkadaşlarım f mutlak değer x'in grafiği nasıl çiziliyor? Onu bir hatırlayalım. Diyelim ki mesela şöyle bir grafiğim var. F mutlak değer x'in grafiğini çizmek için de x ekseninin alt tarafında kalan parçasının ne yapıyorum arkadaşlarım? X eksenine göre simetriğini alıyorum. Üst taraftaki parçaları aynen çiziyorum. Ve artık alt taraftaki parçayı da siliyorum. Niye? Çünkü ben f-1 bulduğum zaman örneğin ne buldum diyelim? Eksi 2 buldum diyelim. Bunun ben mutlak değerini aldığım zaman karşıma kim çıkacak? 2 çıkacak. O yüzden x ekseninin alt tarafındaki parçaların pozitiflerini görmem için, eksi 2'nin mutlak değeri olan 2'yi görmem için x eksenine göre simetrini alıyorum. Tamam mı? Şimdi burada neler yapabiliriz? Şimdi bizim fonksiyonumuzun sıfırdan büyükler için herhangi bir sıkıntısı yoktu. Ama şurada diyor ki bazı yerlerde sıkıntılar var diyor. Bazı gerçek sayılar için sürekli değil diyor. Yani sürekli olmaması limiti olabilir. Limiti olabilir ama nokta o noktaya eşit olmayabilir. Ya da hiç limiti de olmayabilir. Bunları inceleyelim. Arkadaşlarım negatif sayılar için belli bir sorun var belli ki. Tamam mı? Ama biz bunun simetrini aldığımız zaman yani mutlak değer fx çizdiğimiz zaman sıkıntı kaybolacak. Mesela böyle bir fonksiyon olabilir mi?
Diyelim ki buradaki bir a değeri için. Tamam mı? Geldi. Şöyle geldi. Burası mesela şöyle olsun. Tamam mı? Şimdi limiti olmasın burada. Limiti olmuyorsa otomatikman sürekli değil. Yani buradan da fonksiyon şöyle gitti diyelim. Böyle gitti. Şimdi ben bunun x ekseninin altında kalan parçasının x eksenine göre simetriğini aldığım zaman oluşan mutlak değer fx fonksiyonunun hem sürekli hem limitinin hem de sürekli olmasını istiyorum. O zaman şöyle derim. Ben bunu katladığım zaman direkt buraya gelmeli. Değil mi? Yani buradaki şu değerim kaç diyelim? Diyelim ki eksi k diyelim arkadaşlarım. Buradaki değerim de kaç olmalı? K olmalı. Çünkü eksi k'yi x eksenine göre simetrini aldığım zaman otomatikman buraya gelmeli. Şurası da arkadaşlarım karaladı mı ya içini? O karalama da böyle olmalı. Artık bak şu fonksiyon ne oldu benim için? Mutlak değer fx oldu. Tamam mı? Bak bu her yerde sürekli. Yani o zaman şu yorumu yapıyorum. Benim buradaki değerimle buradaki değerimin aynı olması gerekir diyorum. Aynı olmazsa ne olur? Örneğin burası diyelim ki eksi 1 oldu. Burası 2 oldu. O zaman arkadaşlarım şöyle bir şey olur. Şöyle bir şey olur. Şu parça gider. Değil mi? Artık şurası yine boşluk kalır. Bak yine sürekli olmaz. Artık grafiğim şöyle olur ki yine sürekli olmaz. Ama adam bana ne diyor? Süreklidir. O zaman burada yaptığım yorum nedir? Şöyle şunları bir geri alayım. Şuradaki eksi k ile k'nin aynı olması. Tamam mı? Şöyle olabilir mi? Şimdi sürekli değil iken diyor. Acaba limiti olabilir mi? Mesela şöyle. Fonksiyon belki böyledir. Değil mi? Diyelim ki burası eksi 1'dir arkadaşlarım. Burası 1'dir. Tamam, burası eksi 1'dir. Burası 1'dir. Bu fonksiyon eksi 1 noktasında sürekli değil. Diyelim ki mesela şöyle bir fonksiyon olabilir. Burası da 1 olabilir. Eksi 1 olabilir. Tamam mı? Çünkü niye? Ben bunun simetriğini aldığım zaman, yani ben f eksi 1'in mutlak değerini istediğim zaman kim çıkacak karşıma? Eksi 1'in mutlak değeri 1 çıkacak. O da buraya gelecek. Yani böyle bir fonksiyon da olabilir. Tamam mı? Yani sürekli değildir diyor ama limiti olabilir. Ama görüntüsü o değere eşit olmayabilir. İki tane ihtimalim var. Ya böyle ya da böyle. Tabii şu şekilde olacak. Tamam mı? Negatif sayılar için düşündüm bunu. Şimdi her a gerçel sayısı için diyor limit x a'ya sağdan giderken bu şekilde bir grafik var. Sağdan giderkenki limiti Şu mudur arkadaşlarım? Yani K'dir. Bunun mutlak değeri yine K'dir. Çünkü K pozitif. Soldan giderkenki limiti şudur arkadaşlarım. Bu da eksi K'dir. Bunun mutlak değeri eksi K. Buradaki K ile mutlak değer eksi K K olduğu için bunlar da birbirine eşittir. Burada zaten limiti olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bu da doğru. Her A gerçel sayısı için A'ya sağdan giderken fx. A'ya sağdan giderken ki fx. Nedir arkadaşlarım? K. Her zaman FA'nın eksilisine mi eşittir diyor. Şimdi görüntüyü buraya verirsem evet FA'nın eksilisi eksi K'dir. Yani eksi K'nin eksilisine eşittir. Görüntüyü alt tarafa verirsem. Ama arkadaşlarım benim ben buradaki bu görüntüyü illaki alt tarafa vermek zorunda değilim ki. Burayı böyle yaparım. Burayı böyle yaparım. Yani sağdan giderken ki fx k olur. Görüntü de bu sefer k olur. Önüne eksi yazdığım zaman eksi k olur. K ile eksi k her zaman birbirine eşit olmak zorunda değildir. O yüzden 3 her zaman doğru değildir. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bence çok güzel bir soru. 3, 4, 5 yine kalitesini burada konuşturmuş. Bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, takıldığınız bir yerler oluyorsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.